Şah Hazne Hazretleri ölenlere de İbn Abbas'tan radıyallahu teala'dan bir rivayet yaparak diyor, onlara fatihalar, dualar gönderin. Siz ona, onlara bir fatiha, bir dua gönderdiğinizde onlar dağlar kadar bir hediye gelmiş gibi sevinirler diyor.
Allah Allah. Bir Fatiha hediyesiyle.
Evet, tabii. Onun için ben mesela günde on on beş zaman zaman Fatiha okurum. Bir kabristandan geçerken, bir türbenin yanından geçerken.
Evet.
Ama şunu da yaparım, listem vardır. Başta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Ashab-ı Kiram Rıdvanullahu Teala olmak üzere, Sadat-ı Nakşibendi olmak üzere bütün o listemi bir tadat ederim. Eskiler tadat diyorlar, sayarım yani.
Hı hı.
Onun için de çok keyif ederim. Burada da şöyle bir şey var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, hediyeleşiniz, yakınlaşırsınız. Bu hediyeler, hediye sırf maddi değildir.
Sadece zahiri değil.
Zahiri değildir yani.
Evet.
Bu manevi hediyeler de manen yakınlaşmayı getirir. Onun için biz yeraltı ve yer üstündekileri seviyoruz ve kesin biliyorum ki onlar da bizi seviyor.
Elhamdülillah.
Çünkü her gün hediye gönderiyoruz. <laughs>